Kötü oldu Elsa.
Şimdi kızlara baskın yapacağım.
Of hocam ya. Bu çocuğa ne olmuş ya? Berk ne yapmış böyle?
Bak ne yaptı?
Aman! Ne yaptınız o bebeği?
Hayır, Berk yaptı.
Bunları Berk yaptı arkadaşlar, bakın.
Berk mi?
Burasını da çizdi.
Berk kim?
Berk sınıftakiler, sınıftan bir çocuk mu?
Berk. Bunu bak buraya da konu kanattı.
Pardon, bunu neyle yaptınız?
Rujla.
<gasps> O ruju nereden buldunuz?
O bizim rujumuz. Biz çok güzel şey almıştık, bir tane set almıştık. O setten çıktı.
Ay bugün Elsa'nın doğum günüydü. Sivilceler çıkmış. Zarar ziyan çıkmış.
Sivilce değil, yara.
Yara çıkmış.
Biz bu, biz bu Elsa'yı temizlememiş miydik?
Temizlemiştik.
Temizlemiştik.
Yine mahvolmuş.
E, yine yıkayalım mı?
Ne yapacağız?
Hayır, yıkayamayız. Bunu silip temizleyeceksiniz. Ben bir kere düzelttim sonuçta sizin için.
Banyo yaptığımız zaman
Şu an üzgün suratım ben Zeynep, bak.
Hmm.
Üzgün surat oldum.
Ay ya.
Ya.
Kızlar da üzüldü. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bir Elsa'nın da bacağı koptu.
<gasps> Ama oyuncaklarımıza böyle zarar verirsek sonra oynamak istediğimizde
biz vermiyoruz.
Hayır.
Kendileri çıkıyor. Ay hadi gel canım, reçeteni yazalım.
Arkadaşlar bunu Kuzey, Kuzey Efe'nin arkadaşları yaptı. Kuzey Efe'nin arkadaşlarının zorundan oldu bu.
biraz, biraz başkalarını suçluyoruz galiba biz.
Yok, suçlamak yok. O kendiliğinden çıktı. Onun bacağından tutuyorduk. Sürekli bu, bu Elsa, bu Elsa diye, yani şöyle tutuyorduk. Bacağı gevşedi ve çıktı.
Evet.
Ama biz yine de o bebeğimizi seviyoruz. Çünkü
Ben şu an çok üzgün suratım. Bunun yüzünü temizleyin lütfen.
Arkadaşlar şimdi öğretmencilik oyunumuza başlıyoruz.
zaten sileceğiz.
Öğretmencilik mi oynayacaksınız?
Evet.
Hmm.
Öğretmensiz olmaz bu oyun.
Öyle mi?
Evet. Oyuna başladık.
Sen bize yine bir şarkı söylesen. Geçen gün söyledin ya, çok güzeldi.
Tamam söyleyeyim.
Ne söyleyeceksin?
Hmm. Karnından yapsak sen de.
Ha, onu söyledin, başka söyle.
Hmm, ne, ne, ne. Kendi bir şarkı uydurayım. Kendim bir şarkı uydurayım.
Uydur hadi.
Bim bom bim bom. Aa bunu söyleyeceğim. Hangi dostayın sever bim bom bim bom. Hangi dostayın sever bim bom bim. Sadece bu yarılarını biliyorum.
Çok güzel söyledin. Ee,
Evet canım, adı neydi?
Bak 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 sen gelmeden önce ne yaptı Berk?
Elsa. O Elsa mı?
Evet Elsa oldu.
Elay'dır. Elay'dır gel biraz şurada yat.
Elsa'nın bugün doğum günü var ya, olamaz.
Adı neydi? İpek.
İpek.
Siz öğretmen mi oluyorsunuz?
Ay, ay, yok, biz revirdeki e, öğretmenleriz. Yani çocuklara.
Anne ben bu suyu bitir.
Hemşire misiniz?
Evet.
Arkadaşlar ben bu suyumu bitireceğim ve bunu bebekler için kullanacağız.
Hmm, İpek.
Şimdi İpek hasta olmuş da revire mi gelmiş?
Hayır.
İpek, İpek'e, İpek'e Can adı, e, İpek'e Can adında bir çocuk saldırmış, vurmuş.
Hani buna lavabo suyu dolduracağım.
Ondan sonra onu itmiş, bahçede olmuş.
Hmm.
Bahçede yerler çocuk çocuk olduğu için çok fazla kanamış. Ee, yani sonra da yuvarlamış onu biraz yerde.
Hmm. Ah ah.
Onun için arkasına da gelmiş biraz.
Ah, başına neler gelmiş bu Elsa'nın.
Hayır, İpek'in.
İpek mi?
Evet, Elsa'ya da çocuk, Elsa'ya da çocuk şey yapmış.
Bunu... Hmm.
İşte almış.
Elsa bir de rujla mı geldi?
Yok. O, o morarık, morarmış, morartmış dudağını.
<gasps> Ay başına neler gelmiş. Pardon, suyla oynamamız yasak değil mi böyle odamızda?
Hayır. Hayır.
Suyla banyoda oynuyoruz.
Yok hayır. Pamuğa dökeceğiz ve Elsa'yı falan sileceğiz.
Hmm.
Çıkacak mı bir bakalım.
Ama eğer yatağını ıslatırsan bu suyla sonra gece yatacak bir yatağımız
Oy.
Evet arkadaşlar şöyle tutuyorum, sıkıyorum ve
kalmaz. Heh, bu oksi- oksijenli su gibi mi bu?
evet.
Hmm.
Oksijenli su böyle yaralar. Yani şey
Evet, çıkartmayı deneyelim.
su
Ay çıkıyor Elsa'cığım yaraların.
oksijenli
Hmm.
Bakın arkadaşlar.
Yara çıkmaz. Yara çıkmaz da hani kanlar silinir.
Aslında kanlı, aslında kanlarını silmeye çalışıyorum.
kanları siliyorum.
Hmm.
Kendimi pes etmeden giriyorum.
Hmm.
Ve şimdi kanlarını çıkartıyoruz. Ay ya, ne kadar kötü ben. Yapma.
Adın ne? Soyadın neydi İpek?
Peki ben o zaman sizi bırakayım, siz oyunuza devam edin.
Yok.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakal.